Selamlar, selamlar, selamlar. Yeni bir günden herkese selamlar. Biraz hastayım işte. Boğazımı sardım biraz. Sesim de hasta gibi çıkıyor. Kusuruma bakmayın. Bugünlük bu videoluk bu şekilde olacak. Şimdi bugün ne yaptık, ne ettik bu hafta? Bunlarla ilgili size bilgi vereceğim Clio'ya. Şimdi şöyle söyleyeyim. Clio'ya bir tane branda aldım. Branda da gayet hoş bir branda. Yani ortalama standartlarda olan bir branda. Şimdi branda zaten kutusunda, naylonunda ama şunu söylemem lazım, yani bunun içinde. Şimdi teker teker özelliklerinden bahsedecek olursam, yani zaten yağmura dayanıklı. Dışı tabii ki normal naylon fakat içi miflon mu, milfon mu ne, o tarz bir malzemeden yapılma. Yani boyaya zarar verilmeyecek tarzda yapılmış bir malzemeden yapılma. En önemli özelliği bu zaten. Hani boyaya zarar vermemesi lazım. Ya brandalar arabada boya yanığı yapıyor mu? Yapıyor. Havalandırmazsanız arabayı mahvedebilir. Fakat bu brandaları kullanırken haftada 1-2 havalandırmak gerekiyor. Terleme falan yapıyormuş brandalar. Ben de aracı aldım. Ortalama standartlarda bir tane markanın, yani zaten bu markalarda hepsi aynı yerde yaptırıyor. Sadece markayı değiştiriyorlar. Ben Das diye bir markadan aldım. İşte siz Pas diye bir markadan alabilirsiniz. Just diye bir markadan alabilirsiniz. Yani markalar sürekli değişiyor ama brandanın kalite malite aynı. Bu brandalarla ilgili çok fazla araştırma yaptım ama şöyle bir durum var. Hani en iyisi her zaman şu. Abi diktirin. Arabaya göre diktirin. Kumaştan diktirin ya da işte kapalı garajda tutuyorsanız kumaştan, açık alanda tutuyorsanız işte farklı farklı malzemelerden diktirin diye muhabbet dönüyor. Ben de diktirmedim. Tabii ki çok pahalı. Hani bütçem ona yeterli değil. Diktirmezseniz de en iyi markalardan biri Nikel miydi? O tarz bir marka. Nikel olması lazım. Nikel markasına baktığımda da hani o da 1500-2000 TL bandındaydı. İyi bir marka yani gerçekten, yani kullananların çoğu markayı övmüş ama hani o da bütçemi biraz aşıyordu. Ben böyle normal 400-500 maksimum fiyatlarda bulacağım bir branda arıyordum. Hani piyasada hani az çok arabamı koruyacak, zarar da vermeyecek, işimi de görecek bir şey arıyordum. Çünkü araba çok fazla tozlanıyor, çok fazla ne bileyim işte yağmur yağdığında kirleniyor. Yani yağmur geçirmez değil, yağmur geçiriyor ama arabayı yağmurdan koruyor diye bir başlığı var. Yani ne kadar güvenceli kullanarak deneyimleyeceğim. Sizlere de öneririm ya da önermem. Bu şekilde branda uygulamasını yapacağım. Daha anlatacaklarım var bu branda ile ilgili fakat genelde her branda kullanıcısının söylediği bir şey vardır. Arabayı brandayla örtmeden önce hemen bir temizleyin. Çünkü branda altında pis kalırsa araba çizilebilir diye. Benim araba şu an pis. Açıkçası hani bezle falan temizler miyim diye düşündüm de ya şu şeyler falan filan pis yani araba. Bezle kurtarmaz diye düşündüm. Şimdi arabayı bir yıkatacağım. Ondan sonra bir branda uygulaması yapacağım. Bakalım branda tam geliyor mu? Bir onları falan da görmem gerekiyor. Hiç tam net bir şekilde göremedim. Havada kararmadan bir uygulamaya çalışacağım.
Hadi hemen yıkamaya geçelim. Sonrasında brandayı bir takalım bakalım branda tam uyuyor mu uyumuyor mu göreceğiz. Babaanne ne yap? Gittim geldim. Bir cuma çıkışı bir sıra var. Yani arabayı yıkatacağım benzinlikte. Yani ben yıkıyorum zaten. Yıkatma gibi bir şeyim yok. Seviyorum da yıkamayı. Bir sıra var. Abi dedim akşam kesin çıkarım herhalde. Akşama falan çıkarım kesin dedim yani. Hava kesin kararır dedim. Zaten kararmak üzere. Yani sizlere de izletmek istiyorum. O yüzden hiç şeye gerek yok. Polemiğe gerek yok. Ben çıkartacağım. Biraz kirli biliyorum ama bir deneyeceğim. Bakacağım duruma, hoşuma giderse de yıkatacağım. Öyle takarım muhtemelen. Çünkü gerçekten acayip bir sıra var. Gerçekten çok <laughs> değişik bir sıra var. Abi millet işten çıkmış araba yıkatmaya gelmiş ya. Neyse, durum vaziyet bu şekilde. Şimdi hemen bir brandayı açayım. Evet. Bunun poşeti de su geçirmezmiş aynı zamanda. Hani yağmurlu havalarda falan eğer çıkartıp da poşetini koymak istersem poşet su geçirmiyormuş falan filan. Klipsleri var aşağı taraftan. Çok rüzgarlı havalardaki Beylikdüzü'nde bayağı bir rüzgar esiyor. Hani rüzgarlı havalarda da klipsleri tutuyor diye söylediler. Bakalım ne kadar doğru bilmiyorum. İşte şimdi bunu bir tek elimle çıkartabilirsem, bir elimle de kamerayı tuttuğum için. Abi. Neyse durun ben bunu çıkartayım da öyle koyayım size.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave.
Şimdi göstermelik bir şey yaptım da. Şöyle bir durum var. Burada anten uçtuğu için kocaman. Bir de bunun uç kısımlarını tam keşfedemedim. Hani hangisi önü hangisi arkası, onu bulmaya çalışıyorum. Anteni çıkartacağım. Anteni çıkartırsam daha iyi olur diye düşünüyorum. Şurada. Bu anten çünkü yamuluyor böyle. Anten şu şekilde çıkıyor. Bunu bu şekilde çıkartırsam en doğrusu olur diye düşünüyorum. Oy oy. Heh, tamam. Anteni çıkarttım. Vida halinde zaten bunu tekrar buraya yerleştiriyorsunuz. Takıyorsunuz. Hani Clio'larda bilmeyen arkadaşlar varsa söyleyeyim. Brandayı taktığım zaman bu antene zarar veriyor. Bu böyle miydi ya? Şimdi ben bunu çıkarttım ya. Geri takamazsam <laughs> problem. Heh, taktık şimdi. Bunu şöyle takıyorsunuz.
Tekrar eski yerine oturmuş oluyor. Hani bu tarz branda mıranda takacaksanız bu anten yamulmasın diye, şöyle yamulmasın ya da kırılmasın diye bunu buradan çıkartabilirsiniz. Ben bunu çıkartacağım. Bir de bunsuz denemem lazım. Çünkü brandayı çok yukarıda tutuyor ve branda yeterince gerilmiyor önden ve arkadan.
Lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I
Evet. Uzun uğraşlar sonucunda şimdi bu aynalar da açık ya. Açık olduğu için ops kapattım mesela, biraz daha alan açılmıştır. Şu aşağı doğru. Bak mesela bu ayna da açık. Bu şeye ops aynayı kapattık. Şimdi düşüncem nedir? Uzun uğraşlar sonucunda taktık da canım çıktı ya. Bu ön taraf bir tık istediğim gibi olmadı. Onu da şöyle aşağı doğru çekerek yapabiliyoruz. Şimdi biraz daha uğraşırsam bunu net anlayacağım da. Şunu söylemem lazım. Branda öyle ahım şahım kaliteli branda değil. Dışı naylon, içi de milfon mu miflon mu ne öyle bir şey ama onu da çok beğenmedim. Beyaz bir şey ama o da hani naylondan yapılmış gibi. Ama hani arabayı korur mu? Korur. Yağmur geçirir. Yağmurdan korur mu? Koruyabilir. Toz topraktan kesin korur. Topun çamurundan korur. Bunun dışında işte börtü böcekten korur. Aynı zamanda bu kuş pisliğinden korur. Özellikle kuş pisliğinden koruması iyi. Altına geçmez diye düşünüyorum kuş pisliği. Bunun haricinde yağmurda, yağmur diyorum, rüzgarda çok çabuk savrulabilir. Alırken açıklamada klipsleri var falan diyordu da klips milips yok abi. Şurada bir tane gördüm şey var. Adını sen getir. Lastik koymuşlar. Lastiği bir yere işte tak diye. Onun dışında klips bulamadım. Bunun haricinde arabayı örtüyor mu? Komple örtüyor. Bu arada arabanın boyutunda yani. Ben tam ön tarafını arka tarafını oturtturamadım. Yani bir iki tak çıkardı anlarım. Araba kirli diye de çok böyle tamamen şey yapmak istemiyorum. Çünkü temizledikten sonra bunun altı kir tuttuysa eğer, temizledikten sonra yine bu arabayı kirletecektir. Bu şekilde. Ha, branda alınır mı? Alınır abi. Arabanı korumak için alınır abi. Yani dışarıda, yağmurda, yağışta. Aha, ama havalandırman lazım. Hep branda altında da kalmasın. Yoksa boyanın ağzına tükürür. Ama Hani haftada 1-2 havalandırarak hem terlemeye karşı hem işte boyayı zarar vermemesine karşı brandayı çıkartarak arabayı rahatlatırsın. Bence branda iyi. Hani korur abi, boyadan moyadan korur. Ben bunu bol bol da kullanırım. Ama rüzgar beni düşündürüyor. Yani rüzgar gün içerisinde çok fazla rüzgarlı günlerde bu buralarından bir yerlerinden çıkarsa kötü olur. Bu bir düşündürüyor. Bir de her seferinde bu brandayı tak çıkarda ben bu anteni söküp takmak zorunda kalacağım. O da biraz düşündürüyor. Bakalım. Ama branda fena değil. Arabayı koruyor yani. Sıkıntı yok. Hatta şöyle bir de Clio'yu brandaladık diye bir fotoğraf çekelim. Durum bu şekilde. Şimdi biraz uzun kullanayım. Bakayım arabaya zarar veriyor mu vermiyor mu? Hani yararımaysa devam. Ama zararımaysa ben bunu kaldırırım abi. Bu arada doluya falan filan karşı dayanıklı falan değil. Hani dolu molu yağarsa geçmiş olsun. Ha brandalı olmuşsun ha brandasız olmuşsun. Doluya tek dayanıklılık abi. Eski bu yün battaniyeler. Koyuyorsun üstüne. Koruyor abi, yapacak bir şey yok. Ya da kapalı otoparkın varsa kapalı otoparkta koruyacaksın. Ha bu brandalar tam kapalı otoparka karşı. Afiyet olsun reis. İş görür diye düşünüyorum. Bir iki hafta bir kullanayım bakayım. Ona göre zaten size yorum yapacağım. Bugünkü videodan bu kadar. Hadi kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking
Yemin ediyorum bu çadır şey, ne çadır ya bak, yorgunluktan sinirden ne diyeceğimi unuttum. Bu brandanın kendi kabına koyma ile ilgili bir video falan çekilmesi lazım abi. Katladım sığmıyor, tepiştirdim sığmıyor. Lan küçücük torba yapmışsınız. Kocaman şeye sığmıyor anasını satayım. En son bir şekil dıştan katladım. Sıkıştırdım, sokuşturdum, bir şeyler yaptım. Çok yorucu be abi. Acil bir yere gidecek olsam var ya, ben brandayı alırım. Buruşturur buruşturur atarım bagaja. Vallahi bak. Bunu da yaparım kesin ha.